Efsane Haber'den herkese merhaba. Sevilen dizi Kan Çiçekleri hakkında gelen final haberleri hepimizi derinden sarsmıştı. Ancak başrol oyuncularından gelen son paylaşımlar, hayranlara adeta umut ışığı oldu. Dizinin sona ereceği yönündeki haberler, milyonlarca izleyiciyi ve hayranı hayal kırıklığına uğratmıştı. Ancak başrol oyuncuları, sosyal medyada yaptıkları pozitif ve enerji dolu paylaşımlarla dikkat çekti. Hatta, henüz hiçbir şey bitmiş değil. Kan Çiçekleri solmaz ifadeleriyle dizinin geleceği hakkında kafalarda soru işareti bıraktılar. Türkiye'nin güvenilir magazin muhabirlerinden Birsen Altuntaş'ın duyurduğu final haberine rağmen, oyuncuların güler yüzlü pozları ve bu mesajları, dizinin yolculuğunun henüz sona ermediğine işaret ediyor olabilir mi? Hayranlar arasında büyük bir umut dalgası oluşturan bu paylaşım, dizi final yapmayabilir yorumlarını beraberinde getirdi. Başrol oyuncularının bu mesajları, izleyicilerin yüreğine su serpiyor. Kan Çiçekleri solmaz diyerek bir umut ışığı yakan oyuncular, dizinin hayranlarını bir kez daha ekran başına kilitlemeyi başardı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kan Çiçekleri gerçekten de devam edecek mi? Hayranların bu güçlü desteği, dizinin yeni bölümleri için bir kapı aralayabilir mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bu heyecanlı gelişmeleri takip etmeyi unutmayın.